Efendim, sizinle konuşmak istediğim konu şuydu. Annemle babam sizi ziyaret etmek istiyorlar ve benden haber bekliyorlar. Bu işler burada nasıl olur bilmiyorum ama bu hafta sonu İstanbul'a geliyorlar. Yani eğer siz de müsaitseniz, uygun görürseniz resmen gelebilirler mi?
Elbette. Elbette resmen gelebilirler.
Çok teşekkür ederim. O zaman haber vereyim hemen onlara.
Annem gelemiyor Yaşar, bunu da haber ver istersen.
Ablam burada nasılsa. Artık annenin yerini o tutar, ne yapalım?
Ablam Rüya ile birlikte artık bizde kalacak.
Öyle mi?
Necdet'le ayrılıyorlar. Gerçi sürpriz değil ama biz yine de üzüldük. Hepimiz Necdet'i çok severiz bilirsin. Birileri ayrılıyor, birileri evleniyor. Hayat işte.
Şerefinize. Vay, Bingöl geldi.
Afiyet olsun beyler. Merhaba.
Hoş geldin Bingöl.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Afiyet olsun.
Ne haber?
İyidir valla.
Ne zaman geldin?
Biraz evvel. Burada olduğunuzu söylediler.
Ankara'dan ne haber?
İyi. Ulaş ve arkadaşlarının selam var.
Evet, neyin şerefine?
Ben yeni Yapı İş Sendika Başkanı'nın şerefine kaldırıyorum kadehimi.
Yapı İş Sendika Başkanı'nın şerefine.
Şerefe.
Sağ olun arkadaşlar.
Biz seni Vietnam sergisi olayından beri takip ediyoruz Necmettin.
O sergi yüzünden Necmettin'e yapmadıkları kalmadı. İşkence de dahil.
Bunu da biliyoruz tabii.
Aslında o olaydan beri benimle ilgili iyi şeyler düşünülmediğinin farkındayım. Ama önemi yok bunların. Biz yolumuza devam edeceğiz.
Grev nasıl gidiyor Necmettin?
İşverenle yapılan toplu sözleşmede bir anlaşma sağlanamadı biliyorsunuz. Bakalım grevin sonunda bunu başarabilecek miyiz? Beni öldürtmek istiyorlar biliyorsunuz. Zonguldak'taki Vietnam sergisinin arkasından karakoldaki dayak faslından sonra çok tehlikeli olmaya başladın. Sonunda seni temizleyeceğiz dediler. Aynen böyle söylediler.
Madem böyle bir durum var, yarın boş gitme, yanına bir silah al.
Olmaz. Şimdi grev yeri polis ve asker kaynayacak. İstedikleri zaten bir puluna getirip bizi içeri attırmak. Böylece grevi kırmak.
Evet, böyle bir şeye mahal vermeyelim. Protokolü ele geçirdik biliyorsunuz. Patronlar Sovyetlerden işçilere verilmek üzere bir sürü parayı alıp cebe indirmişler.
Nasıl ele geçirdiniz protokolü?
Mühendis Hüseyin, rafineri müdürünün sekreterinden almış.
Yapma ya. Şu güzel sarışın mı? E ben de bir tanışayım onunla.
Yarın birkaç fotoğraf çekmem mümkün olacak mı?
Tabii elbette. Sabah erkenden gelin. Kapıda nöbet tutuyoruz. Çalışmaya gelen işçileri ikna edip geri yolluyoruz.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.